Şimdi tabii dediğinize gelindi aslında. Yani bu Montrö konusunda dediğinize gelindi ama öncesinde bugün gittiniz hakim karşısına çıktınız ve ne anlattınız, ne dediniz, size ne soruldu? Bir or- orayı bir anlatır mısınız şimdi sıcağı sıcağına?
Yok, yok, yani hakim ve heyet son derece kibardı. E, hatta e, çok kalabalıktı. Ben buradan Veryansın üzerinden herkese teşekkür ediyorum. Gerek basın mensupları, gerek Mavi Vatan sevdaları, gerek beni şahsen dostum olanlar. Yani salon sığmadı. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu kadar büyük bir, bir hava çok fırtınalı, yağmurlu, soğuk bir gün olmasına rağmen ve basın bildirisini açıklarken de içeride izin vermediler. Yağmur altında yaptık. O, o grup bir kişi bile ayrılmadı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mahkeme ya da ben şunu söyledim. Bu dedim siyasi bir dava. Yani bu Türk hukuk sisteminin esasında üzücü bir e, anını yaşıyoruz. E, benim e, dört Nisan'da bu bildiri değil mi yayınlandı? beş Nisan'da yayınlandık.
Evet.
O on iki Nisan'da çıktık. E, on bir Nisan'da ben hem e, emniyette hem savcılıkta ifade verdim. Sordular. E, benim şimdi orada ilave etmeme gerek yok. Sadece ben e, şunu söyledim. Bakın dedim, şu kapıdan içeri girerken Ukrayna Türkiye'den boğazları Rus gemisine kapatmasını istedi dedim. Yani bundan daha büyük ilahi adalet olabilir mi? Yani düşünebiliyor musun? Üç buçuk yıl balyozda yatmışız. Temel nedeni Black Sea dört, Black Sea Harmony, Karadeniz Uyum Harekatı, Akdeniz Kalkanı Harekatı gibi önemli Türkiye'nin deniz çıkarlarını koruyan harekatlarda e, amiral olmak, fikir fikir olarak yardım etmek, bazısının ismini vermek, fikir babası olmak. <clears throat> Bunun e, cezasını liste başı amiral olarak çektim. O balyozda yüz yirmiye yakın suçlama vardı. Ben iddianameyi okumadım bile ya, nesini okuyayım dedim. E şimdi burada da <laughs> basit bir Montrö ve sarıklı amiral açıklamasında bizi aldılar. sekiz gün neredeyse e, balyoz koşullarından çok ama çok daha zor e, bir nezarethanede e, Covid'in tepe yaptığı bir dönemde FETÖ'cü e, şeylerle, kişilerle neredeyse yan yana tuttular. Bu unutulacak bir şey değil yani. Bunlar Türkiye'nin kara e, anları. Hafızamdan ben bunu silmem açıkça. Biz ne yaptık? Ya bakın dedik, bu çok hassas bir konu. Bunu lütfen böyle Kanal İstanbul'du, şuydu, bu yok para alamıyoruz. Geçişlerde çok zarar ediyoruz. Yok çok kaza alıyor. Montrö gibi bu kadar kritik bir şeyi bağıra bağıra Ukrayna geliyor. Bağıra bağıra Gürcistan'ı yaşamışız, Kırım'ı yaşamışız. Burası barut fıçısı. Siz Montreux'u bu kadar gündeme getirmeyin. Kahve sohbetine çevirmeyin. Koca koca devlet adamları kalkıp ulu orta Montreux'ün aleyhinde yorum yapmasın. Onu ifade eden çok şey sakin, basit, e, efendim e, masumane cümleler. Montrö e, Sözleşmesi'nin hassasiyetine vurgu var.
Ya buradan evet, bir de sarıklı amiral ki ya sarıklı amiral diye bir kavram olabilir mi ya? Yani laik, sosyal, demokratik hukuk devleti ve bir cumhuriyette bir devletin tarafsız kalması gereken bir amirali üniforma üstüne bir dini kisve giyebilir mi? Yani bunu e, düşünemiyorum bile. Ve siz bunu eleştirdiğiniz için darbeci oluyorsunuz. Bir gecede linç ediliyorsunuz. Benim basın bildirimi okudun işte yani. Açık açık yazdım. Ve bu hukukun ne kadar siyasallaştığını gösterir. Bu saçma davaya ayıracak vaktim yok benim. Al işte hayat ciddi, savaş ciddi bir şey. Bak takır takır ben içeri girdiğimde Ukrayna ne diyor? Boğazları Rus gemilerine kapayın diyor. Var mı bir tane yorum şu an? Bak ben ya- yapmaya hazırım yorumu. Yapsın Dışişleri Bakanlığı yorumunu. Yapsın Milli Güvenlik Kurulu. Güvenlik Konseyi toplandı, yapsınlar. Bak daha ortada bir yorum yok. Halbuki devlet bütün bu olasılıkları düşünmeli. Çok önceden hazırlık yapmalı. A opsiyonunda bunu derim. B'de bunu derim, bunu yaparım. C'de. Şimdi yapsın bak kaç saat oldu adam diyelim. Anlatabiliyor muyum? Devlet olmak böyle bir şey. Şimdi bak Ukrayna ile Rusya'nın arasındaki çatışma esasında Rusya, Rusya, Çin e, kime karşı? Avrupa Atlantik'e karşı veya özetleyelim Avrupa Atlantik Asya Pasifik'e karşı. Fay hattı neresi şu an? Ukrayna. İkinci fay hattına hazır ol, Tayvan. Şimdiden söylüyorum. Söylersin Cem Amiral bunu zamanında söyledi dersin. Tayvan'a hazır olmuş. Şimdi bak e, Rusya iki bin dörtte Baltık Cumhuriyetlerini kaybetti. Baltık Cumhuriyetleri ne demek? Rusya gibi büyük kara dev bir kara ülkesinin kuzey doğusunda, kuzey batısından denize çıkışı olan bir alanı kaybetti. Üç tane kıyısı olan cumhuriyeti. Bunlar Varşova Paktı değildi. Bunlar on beş Sovyet Cumhuriyeti'ydi. Demek ki ne diyebiliriz? Büyük bir yapı, büyük bir dev bir kıta yapısı sol üst tarafını yani kuzey batıdaki üç deniz, üç deniz ülkesini kaybediyor. Bir, koy cebine. Kaliningrad şeysiz kalıyor. Ana vatandan bağını koparıyor. Kaliningrad. Tamam mı? Bu da iki, üçüncü bir darbe. Kime bağımlı kalıyor kuzeyde? Sadece yaz ve bahar aylarında tam açık olan e, Saint Petersburg veya eski adıyla Leningrad. Ee, onun dışında başka bir şey yok. T yukarıda Murmansk, işte Kuzey Buz Denizi, o, o civarda da Kola Yarımadası, e, Severomorsk falan oralarda buz, buzlara tabi. E, geriye ne kaldı? Karadeniz. Peki iki bin dörtte üç Baltık Cumhuriyeti NATO'ya üye yapıldı. Aynı tarihte kim yapıldı NATO'ya? Romanya ve Bulgaristan. Ne oldu? Karadeniz'de en kritik Batı Karadeniz'de iki eski Varşova Paktı ülkesini kaybetti ki bu ülkeleri kuran kimdi? Rusya. Yani birinde Slav dostluğu, birisinde de jeopolitik dostluk. Yani doksan üç Harbi'nden sonra değil mi Romanya? Şimdi E, sıra iki bin dokuzda kime geldi? Bak iki bin dörtte bu oluyor. beş yıl sonra ne dedi NATO e, Bükreş zirvesinde? Efendim Ukrayna'ya tam üyelik yolunu açtık. NATO Accession Plan, N A P. Gürcistan'a da NATO Aspirant Nation, e, N A işte e, N. Yani NATO'ya istekli ülke statüsünü aldık dedi. Halbuki iki bin sekizde Ukrayna, şey e, Gürcistan'da biliyorsun e, so, şeyin Rusya'nın müdahalesi olmuştu. Abazya'da, Osetya'da ciddi bir sınır sorunu vardı. O yüzden tam üyelik perspektif verilemedi. O zaman da Kırım olayı yok. Rusya ile de bir sınır sorunu yok. O yüzden Ukrayna'ya tam üyelik perspektifi verildi. Tamam dedi, seni üye yapacağız. Halbuki iki bin yedi Münih Güvenlik Konferansı'nda e, Putin uyarmıştı. Değil mi? Hatta hatta zamanında ne dedi? E, Gorbaçov'a söz verildi. Doğuya genişleme olmayacak diye adam her sene bu konuşmayı yapıyor. Hayır. Aksine bin dokuz yüz doksanda iki Almanya birleştikten sonra NATO beş kez doğuya genişledi. Şimdi dedi ki kardeşim bak Baltık'ı kaybettim. Orta ve Doğu Avrupa'yı kaybettim. Karadeniz'in yarısını kaybettim. Kala kala kıyısı olan iki yer kaldı. on beş Cumhuriyet içerisinde iki yer. Yani Rusya haricinde Novorossiysk'teki küçük var. Kırım Yarımadası ile Ukrayna ve e, Gürcistan. Gürcistan niye çok önemli? Çünkü Kafkasya, Kafkasya Gürcistan'dan e, gelecek olan bir e, askeri yığınaklanma ve power projection, güç intikali doğrudan Moskova'ya kadar geliyor. Ukrayna'yı söylemiyorum bile. Şimdi adam dedi ki beni dedi tamamen kuşattınız. Şartlar bin dokuz yüz on sekiz Brest-Litovsk'tan beter. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda ihtilal olup da e, Çarlık Rusyası devrilip ne oldu? Hemen barış anlaşmasına geçildi ve pek çok yerden vazgeçti o zaman Rusya. Ondan beter bir duruma soktunuz beni dedi. Karadeniz'i kaybedemem. Niye? yüzde altmış beş ithalat ihracatı Karadeniz'de Türk boğazları üzerinden gidiyor. Karadeniz'i kaybettiği anda Rusya'yı tutamaz. Adam da ikaz etti. Yani bir, Gürcistan'da ilk ikazını verdi. Dedi ki e, Amerika sen istediğin zaman istediğin yere dalıyorsun. Irak'a daldın, Libya'ya daldın, Suriye'yi karıştırdın, Afganistan'a çöktün. Yani adam şunu gördü, sen hiçbir yerde durmuyorsun. Şimdi ben Rusya olarak bir nükleer güç olarak kendimi korumaya girdiğim zaman da beni haydut devlet, işte şeytan devlet, şöyle devlet, böyle devlet diye. Peki seni kimse eleştirmiyor. Ukrayna'yı A B D karıştırmak için merkez ülke seçti. Çünkü denize kıyısı var. Niçin Moldova'ya bu kadar karıştırmıyor?
Moldova'da da e, şu an Amerikan yanlısı bir hükümet var ama denize çıkışı yok. Yani küçücük Tuna'nın ağzında e, bir yeri var. Onun dışında e, şey yok. Gürcistan'ı karıştırdı. Niye? Denize çıkışı var. Finlandiya ile İsveç'i de NATO üyesi yaparsa ki buna büyük bastırma var biliyorsun. E, Finlandiya'yı gaza getirip NATO üyesi olun, tam kuşatma sağlayalım diye. E, Rusya da bütün bunları görüyor. Şu an jeopolitik refleksle hareket ediyor. Yani bir devin kendini koruma refleksi. Karşı tarafın hatası şu oldu. Dedi ki bunların dünya ekonomisine katkısı yüzde iki buçuk. Bunun savunma gideri altmış milyar dolar, benim yedi yüz elli milyar dolar. Ben bunu siler süpürürüm. Değil. Rusya bir güvenlik devleti. Bunu göremediler. Garibim Ukrayna bir güvenlik devleti değil. Bir ticaret ve turizm devleti. Bir de sanayi devleti. Güzel bir sanayisi vardı. Hepsini yakıp yıktı. Amerika'nın kuyruğuna girdiği için. Dikkat et, Amerika'nın kuyruğuna giren ülkeler bu eski Sovyet topraklarında Gürcistan gibi, işte Ukrayna gibi bunlar kaybediyorlar. Her zaman bu kışkırtmaya gelmemeleri lazım. Burada Rusya ile anlaşıp tamam kardeşim barış içinde seninle birlikte yaşayacağım, NATO'ya üye olmayacağım. Ama Batı ile de ilişkilerim şart değildi NATO'ya üye olması. Şart değildi Avrupa Birliği'ne üye olması. Rusya bunu kuşatılmışlık konseptiyle görüyor. Çünkü tarihi boyunca Napolyon istilasına uğramış, Hitler'in istilasına uğramış, bin sekiz yüz elli dörtte güneyden Kırım'ın istilasına uğramış. Adamda kuşatılmışlık korkusu var. Bunu da anlamak lazım. Tamam. Jeopolitiği bilirsen, tarihi bilirsen dengeli gidersin. Şu an en mutlu olan Amerika. Neden? Tehdit yaratıldı. Gorbaçov ne demişti? Sizi büyük bir tehditten mahrum bırakıyoruz. En büyük kötülük bu. Şu an çok mutlular. Bir tehdit var. Bir. İki. Ruble düştü. Üç. Avro düştü. Dolar çıktı. Tamam mı? Yani bakacak olursan e, doğalgazı şimdi haklı olarak adam herhalde kısacak, öyle görünüyor. Tamamen kapamaz. E, L N G tankerleriyle Amerikan L N G'lerini göreceğiz. Onların daha yoğun e, ithal edildiğini göreceğiz. Neticede her şey nerede e, kaynaklanıyor? Kuşatılmışlık hissi ve denizsiz kalma. Denizin e, denizden uzaklaştırılma. Rusya bunun cevabını veriyor. Şu an üç aşamalı görüyorum ben. Bir, Donbas bölgesini emniyete al. İki, silah, e, stratejik silah merkezlerinin olduğu, saldırı silahlarının olduğu bütün yerleri imha et. Üç, Zelenski'yi düşür. Yani şu anki e, şeyin ne derler e, hedeflerinin bu olduğunu e, düşünüyorum. E, gelelim Montreux'e. Montreux'ün on dokuzuncu maddesi çok açıktır. Türkiye savaşan değilse, şu an Türkiye savaşan değil.
NATO'nun e, savaşa taraf olacağını e, düşünmüyorum. Az önce açıklama yaptı. NATO e, bilfiil e, müdahale etmeyecek veya asker göndermeyecek şeklinde. Zaten beşinci maddeyi uygulayamaz, dördüncü maddeyi uygulayamaz. N A K kararı yok, Kuzey Atlantik Konseyi kararı yok. Askeri komitenin bu konuda hazırlanmış onaylı bir savaş planı yok. Hiçbir şey yok. O yüzden Stoltenberg e, mal bulmuş Magribi gibi NATO'ya tehdit olması için elinden geleni yapıyor. Bu tehdit sanki büyüdükçe efendim otuz tane NATO üyesi e, Amerika'nın kuyruğunda böyle bir yumruk gibi kenetlenecek zannediyor. O dönem geçti artık. Yani şu duruma rağmen ben bu kadar net söylüyorum. Ne Fransa, ne Almanya, ne Hırvatistan, ne Macaristan, ne Çek Cumhuriyeti. Bunlar e, bu süreçte ayağına en çok sürüyen devletlerdi. İşte Türkiye'de en yüksek seviyede ne dedi Cumhurbaşkanı? Hem Ukrayna hem Rusya dostumuzdur dedi. Karadeniz'de NATO ile çıkarlarımız örtüşmüyor dedi. Bence bunlar doğru yorumlardı. E, şimdi Amerika tabii çok erken tek kur-, kurşun atmadan kor-, Soğuk Savaşı bitirdiği için bu, bu eforiyeyle, bu mutlulukla hareket etti. Bir de çok hiç itiraz görmeden neredeyse Ukrayna sınır, şey Rus sınırına kadar NATO'yu genişlettiği için ver ya Rabbim dedi. Ver bana daha çok ver. İşte birisi çıkar dur buraya kadar der. Olan kime oldu? Ukraynalılar oldu. Şimdi on dokuzuncu madde e, şöyle der. Savaşan taraf değilse e, bütün ülkelerin savaş gemileri Türk boğazlarını e, şey vererek, notis vererek kullanabilir der. Ancak der, eğer savaşan taraf e, savaşan tarafların gemilerine izin vermezler. Savaşan. İkinci Dünya Savaşı'nda bunu yaşadık mı? Aktif tarafsızlık politikası izledik mi? Ukra- e, bir Eylül otuz dokuzda Almanya e, Polonya'ya girdiğinde, Rusya'da birkaç gün sonra Polonya'ya girdiğinde bunlar e, müttefikti. Savaşan tarafın bir tarafıydı. Alman, Ribbentrop-Molotov grubu diyelim. Rus-Alman ittifakı. Karşısında kim vardı? Türkiye'nin Nisan otuz dokuzda ittifak yaptığı İngiltere, Fransa vardı ve de Türkiye. Türkiye ne dedi? Ben dedi aktif tarafsızım. Savaşan tarafları görüyorum. İngiltere, Fransa bir taraf, Rusya, Almanya bir taraf. Türk boğazları savaşan tarafların geçişine kapanmıştır dedi. Tamam mı? Niye? Çünkü savaş ilan edilmiştir. Declaration of War var. Şimdi bu, bu dönemde savaş ilanı diye bir şey söz konusu değil. Birleşmiş Milletler'in anlaşması savaş ilanını biliyorsun yasaklıyor. O yüzden ne dedi Putin bugün? Special Military Operations dedi. Nedir bu? Özel askeri harekat yapıyorum ben. Bu saydığım şeyi söylüyorum. Şimdi Türkiye hükümeti bu iki taraf arasındaki olayı bir genel savaş görüp on dokuzuncu maddede Türkiye savaşan değil ama savaşanların geçişlerini engeller e, maddesini işletecek mi? Bunun cevabını verecek ben değilim. Ama ben yetkili olsam Ukrayna'ya şunu veririm. Şu an e, iki devlet arasında ilan edilmiş Genel topyekün, topyekün bir savaş hali yok. Ben şimdi C N N'e bakıyorum, sürekli total war diyor. Niye? Savaş, savaş durumunu gündeme getirip ileride Putin'i de savaş suçlusu olarak yer bir dolu işte savaş hukukunun getirdiği şeyleri gündeme getirmek için. Halbuki öbür tarafta diyor ki hayır diyor, ben bunu limitli bir askeri operasyon olarak yapıyorum. Aynen Irak'ta Amerika savaşı ilan etti mi? Libya'da savaş ilan etti mi? Afganistan'da etti mi? Ya Irak'ta iki milyon kişi öldü. Savaş ilanı var mı ortada? Yok. Yani e, Vietnam'da bile olmadığını söyleyeyim. Kore'de bile savaş ilanı olmadı. Dediğim gibi Birleşmiş Milletler'in e, charter'ı ve her iki tarafta elli birinci maddeyi kullanıyor. Ne diyor? Ben meşru müdafaamı yapıyorum diyor. Rusya'da ben diyor meşru müdafaamı yapıyorum. Burada saldırı silahı var. Burada bir buçuk milyon Rus yaşıyor Donbas'ta. Neonaziler var. Biz diyor bu halkı korumazsak, e, NATO'nun buradan uzaklaşmasını sağlamazsak ben evimde uyuyamam. Bu, o da öyle kendine göre yorum yapıyor. Dolayısıyla Türkiye e, on dokuzuncu maddeyi işletmeme hakkına bence sahip. Genel bir savaş durumu söz konusu değil. Bir de şu var. Ukrayna Büyükelçisi Dışişleri adına bunu isterken herhalde şu gerçeği de göz ardı etmemeli. Türkiye Rus gemilerine sadece kapasın diyor. Ama Türkiye eğer kaparsa Ukrayna'ya da kapar, Ukrayna'ya desteğe gelecek savaş gemilerine de kapar. Ve Rusya bunu isteme hakkına sahip. Rusya diyebilir ki kardeşim ben bana izin vermiyorsun, Ukrayna'ya desteğe gelecek gemilere de izin vermem diyebilme hakkı var. İşte o yüzden Montrö ne kadar önemliymiş. Montreux'un Türkiye'nin tarafsızlığını bu maddelere sığınarak nasıl koruyacakmış? Hem Türk kamuoyu görsün hem de yüz dört amiral bildirisi e, basın açıklaması çıktığında abuk subuk bize hakaretler eden gruplar bunu görsün. İşte Montrö budur.